Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz çok iyiyiz, Allah'a şükürler olsun. Ee, güzel bir ev turu çekeceğim ama bazı yerlerim eksik. Yani göstermedim çünkü malzemeleri olmadığı için kötü durmasın diye. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yani düzenlendikçe zamanla her şeyi göstereceğim ama düzenlenmediği için tam gösteremedim. Hakkınızı helal edin yani, bir şey demiyorum. Kendinizi ay sonlandırma yapar gibi konuşalım az da. Videomuza geçelim. Arkadaşlar Mehmet'le ebesi aşağı iniyor. Hepimiz iniyoruz. Koyunu yolcu edeceğiz. Kurbiz.
Badik. Badik.
Badi kayboldu ya. Bir ördek, ördek de aldı. Neydi adı anne onun?
Ben ne bileyim, ben badik diyorum. Da badik yok. Badik. Yok, badik yok.
Bir tane ördek geldi arkadaşlar dün bize. Ama ördeğimiz kayboldu. Nereye gitti bilemeyek. Daha küçüktü. Yani yeniydi. Ama kayboldu. Şimdi şu an koyunları çıkaracak. Evet. Şimdi koyunlar gidiyor. Daha iyi artık. Biz de yolcu diye. Burada ekin var. Başkasının ekine kaçıyorlar. Burada ekin yok, bir şey yok da. Annemle Mehmet kaldı yarı yolda.
Kuzu. Arkadaşlar bir kuzu da aldım içeriye. Yolda yürüyemiyor. Şu hasta kuzum da yemlere bakıyor ama yemiyor. Bayağı bir hasta. Bu küçük kızın annesi, onu ondan bırakıyoruz. <laughs> O da gezeliyor içeride. İşte böyle yiyeklerini verdim. Şimdi kapılarını örteceğim, gidiyorum. Ha. Tavuklar da hemen yem yemek için burada hazır oldu bekliyorlar. Yok size yem, yok. Hemen koyunların yemini yiyecekler. Akılları sıra uyanıklar. Şöyle bir elim acıttım ya. Ebesine Mehmet'i yakaladım.
Bura fasulye.
Aha anne fasulye.
Kaç, kaç elleme fasulyelerimi.
Dışarıya çıkmış da.
Canı sıkılmış.
<laughs> Gerçek dünyaya bir anaklayayım mı? Ana bezelyelerimiz hep bitmiş anne.
Hı?
Bezelyelere baksana.
Dedim ya sana biter onlar. Allah'ın izniyle.
Ama yonca gibi duruyor aynı anne, hem tipi.
Güzel öyle duruyor yavrum bak. Ne güzel bitmiş maşallah.
Sıra sıra hep gitmişler anne.
Soğanımızın otunu vursam maşallah otlandı görüyor musun?
He. Babamla Şuayip. Şugayip. Telefon açala, Mehmet seninle konuşmak istiyor. He. Açmıyor mu telefonu? Mehmet'im. Bak hala bak. Mehmet. He.
Şuayip. Aç telefonu Şuayip, aç. Mehmet senden konuşmak istiyor Şuayip. Hı, açmıyor mu? Eh. Evet arkadaşlar, bugün evleri falan <laughs> temizledim. Bayağı bir yorucu gündü. Böyle göstereyim oturumuzu. Burada Mehmet'i uy- uyutuyorum diye toplamadım. Çoğu kez topluyorum, çoğu kez toplamıyorum Mehmet'i uyuttuğum için. Böyle. O çocukların yatıyor. Böyle göstereyim bir de. Masamız orada. O arkadaki poşetleri soracaksınız. Onlar perde, şu İnci'nin <laughs> ödevi. Ee, daha kolejlerimiz olmadığı için takamadık perdelerimizi. Ondan sonra böyle koridor gidiyor. Burası banyo. Burası tuvalet. Ee, göstermeyi istemiyorum arkadaşlar. Çünkü özel yani, kullanılmamış olmuş olsaydı, yani ilk eve göçtüğümüz ara olmuş olsaydı belki gösterirdim için ama şimdi gösteremem. Çünkü kullanılıyor. Özel yani. İkisi de özel bir yer. Belki yani yanlış anlarsınız dediğim, belki bilmiyorum doğru düşündüğümü düşünürsünüz. Burası e, göstermeyeceğim içini. Düzensiz mi? Yok. Düzenli ama yataklarımız dürülü arkadaşlar. Dahaca uygun değil yani, boş yataklarımız var. Ondan sonra şöyle geçelim. Bu kapıda da çuvalın içinde kıyafetlerimiz, kahvaltılık türlerimiz, e, nasıl desem makarna filan tarz ıvır zıvır şeylerimiz filan var. Ondan dolayı göstermiyorum. Burası giriş kapımız. Karaöz dede burada. Mehmet beni gördü ağlam. Mehmet!
Mehmet.
Karaöz dedeyle oturuyorlar.
Mehmet. Aha, aha.
Ben de Vilada'yla her tarafımı sildim.
Hadi bana buraya.
Böyle göstereyim arkadaşlar. Tezgahımda biraz bulaşık var. Karaöz diye kahvaltı hazırlamıştım.
Yaz geldi ya lan.
Ondan dolayı daha önce yıkamadım. Şimdi yıkayacağım. Evet. Mehmet. Şimdi size balkonumu da göstereceğim. Bizim balkonu hiç görmemiştiniz. Burası bizim balkon arkadaşlar. Böyle göstereyim. Biraz dağınık duruyor. Kusura bakmayın ama yani dolabımız falan olmadığı için yemeklerimiz burada duruyor. Et tahtamız, börek tahtamız, çükelik kazanım ama boş maalesef. Yoğurt. Ondan sonra böyle burada masa, masa dedim. Adını unuttum. Salçamız, bu yüzey temizleyici, yani viladayla silerken kullanıyorum. Tüp, olmazsa olmaz ışığımız, soframız. Bu Hasan'ın montu var, altında da tarla selemiz. Burada sofra bezi var. Burada Hasan'ın montu var, sofra bezi var. Şurada yani nasıl diyeyim ayakkabı falan var. Tüp. Bu kabak. Tik, dikeceğiz bunu. Bu da bunu da yeni ışık yapıyoruz arkadaşlar. Akü. Şuayb nasılsa aküden bir şeyleri bağlıyor. Akşamları ışık yapıyoruz. Bu yeterli gelmiyor. Bu da Şuayb'ın kasketi oluyor galiba. Mehmet'in yırtıcı. Burada çöpümüz var. Burada ev terliklerimiz var. Çöpümüz bu ara birikti. Yani koyun telaşıyla çöpü de götüremedik. Ama Şuayb el arabasıyla nasıl desem size, e, bizim burada çöp olmadığı için şuralarda bir yerde çöp var. Böyle nasıl görüyor musunuz? Oralara çöpe götürüyor. Daha önce yani bizim buraya çöp konulmadı. Bilmiyorum alır mıyız, kor muyuz? İşte balkon böyle. Hiç görmemiştiniz bizim balkonu. İnşallah iyi gösterebilmiştirim. İyi anlatabilmiştirim. İnşallah beğenirsiniz. Yani evet arkadaşlar. Şuayb'e dolma sardım. Birazdan ocağa koyacağım bunu. Benimle dövüştü. Benim <laughs> malamat etti. Dolmayı biz yedik, ona kalmadı. Bana dolma kalmamış, yemişsin falan diye. Ben de ona bugün dolma sardım. Pişireceğim birazdan. Koyun da o daha. Gelmesine bayağı bir var. Ondan dolayı. Ben de daha ocağa koymadım. Birazdan koyacağım. Şarjım da dört kaldı. Araba gelseydi şarja takacaktım. Annemgil biraz alışveriş yapmaya gittiler pazara. Bugün perşembe olduğu için. Arabaya şarja takınca korkan filan hep çekeceğim. Sararken çekmedim çünkü şarjım azdı.
Evet arkadaşlar, dolmamı kazana koydum böyle. Bunu da koyayım. Şekli bozulmasın.
Yenge gidilmiyor.
Telefonun kapanmasından korkuyorum. Hiçbir şeyden değil de.
Gidebilir miyim yenge? Hadi.
No dizun Hasan, gidemezsin bir yere. <laughs> Hasan koyunun yanına gitmek için ağlıyor. Ben de göndermiyorum. Göndermeyeyim. Evet. Evet arkadaşlar. Koyunun yegisini kardım. Su dolduruyorum. Yani annemgil evde olmadığı için biraz yoruldum. Onlar ışık işleriyle uğraşıyorlar. Böyle. Yegimi kardım, oraya hazır bıraktım. Şimdi suları boşaltıp suları tazeleyeceğim. Biraz sonra koyun gelecek. Yemeğimi iyi ki de ocağa koymuşum. Oh, nefesim falan gitti ya. Hızlı yapmaya çalıştım çünkü. Ee, Hasan koyunun yanına gidiyorum diye gitmişti. Koyunu bulamamış, geri dönmüş. Mehmet yukarıdaydı. Uyuyordu. Uyanır diye korktum yani. Ondan dolayı hızlı yapmaya gayret gösterdim. Hızlıca da yaptım. Sadece sularını doldurmam kaldı. Sularını doldurduktan sonra işim bitiyor. Bu suyu hayvan içmez. Bunu dökmem lazım. Videoyu durdurayım, bu suyu dökeyim. Ya da video da açık olabilir diyeceğim. Şarjım zaten iki. Yine size videolar çekmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Evet arkadaşlar, suyum dolana kadar size patateslerimi göstereyim. Patateslerim çıkmış. Bakır suyun önüne koydum. O dolana kadar patateslerimi bari göstereyim dedim. Bakın şöyle. Burada. Bunlar biraz daha belli olmuş. Bir de burada da var. Annem buraya soğan dikmiş. Dedi ki burada da var dedi. Çıkar dedi, belli olmuş dedi. Ama neresinde olduğunu bilmiyorum. Demek ki gazmalarken mi gördü burayı? Annem soğan dikti. Böyle arkadaşlar. Bir bakayım ben şuralara doğru da diktim diye hatırlıyorum ben de. Daha yeni patlıyor. Sarımsaklar da bayağı oldu. Gideyim de suyuma bakayım, boşa akmaz.
Böyle Şuayb. Şurada bir koyun var, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şuayb işte o. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Geç kaldık, yine korkacaksınız bizden ama ne yapalım, böyle oldu. İşler bayağı yoğundu. Yani videoyu sonlandırmaya fırsatımız yoktu. Bir de benim telefon kapandı. İkiydi şarj en son. Ona rağmen bir iki video çekmeye çalıştım.
Benim telefonumun şarj hızı bittiği için, ben koyuna gittiğim için Zehra ile telefonları değiştik.
Evet.
Zehra'nın telefonu bende, benim telefon Zehra'da.
Mehmet de konuşuyor şu an.
Evet, kendisi burada. Hemen kendisini göstereyim size.
Ondan dolayı ikiydi. Bir dakikaya bire inene kadar video çektim. Ondan sonra çekemedim. Çünkü kapandı. Babamgil geldi o sırada, hemen şarja taktım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hadi iyi bakın arkadaşlar kendinize.
Allah'a emanet olun.
Bol bol beğeni, abone
Herkesin yanağından öpüyor.
Bol bol beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.
istiyoruz.
Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Instagram hesabımıza da bekliyoruz sizleri arkadaşlar. Şuayb Zehra Kırmaz sıfır beş adlı Instagram hesabımıza.
Mehmet de buraya bekliyormuş sizi. Mehmet'in yanına gelin lütfen. Mehmet üzülmesin.
Evet.
Hadi iyi bakın.